Çiziminizi nasıl geliştirirsiniz? Dikkat etmeniz gereken şeyler neler? Özellikle imgesel yapanların çok işine yarayacağını düşünüyorum. Şimdi çizim yapmak konusunda sosyal medyada bana da sorulan ve çok da fazla insanın karşılaştığı sorulardan bir tanesi çizimini nasıl geliştirdin? Bu soru bana inanılmaz komik geliyor. Neden komik geliyor? Çünkü bunun bir formülü yok. Yani bu formülle işleyen bir şey değil. Bir konuya çalıştığınızda önemli olan hepsini beraber götürebiliyor olmak. Yani çizim konusunda bu birazcık böyle işliyor. Temel formları çalışıyorsunuz. Temel formları çalıştıktan sonra o formlara bir şey eklemeyi, o formları eğmeyi, bükmeyi, bunları öğreniyorsunuz. Bunları öğrendikten sonra natürmorta geçtiğinizde ya da herhangi bir nesneyi çizdiğinizde çok daha rahat çizebilmeye başlıyorsunuz. Ama şöyle düşünün, sadece natürmort çizdiğiniz noktada figürde gelişmeyeceksiniz. Sadece figür çizdiğiniz noktada perspektifiniz yerleşmeyecek. Yani bunların hepsi birbiriyle eşit oranda ilerlemesi gereken şeyler. Ben sadece portre çalışıyorum mesela. Sadece portre çalıştığımda perspektifim gelişmeyecek. Yani bu bu kadar basit aslında. O yüzden çizim yaparken her türlü alanı beraber götürebilmeniz çok önemli. Yani ben temel formları öğrendiysem temel formları öğrenirken bu temel formları acaba figüre nasıl ekleyebilirim diye uğraşmak o temel formları öğrendiğim süreçte. Sonrasında bu temel formları natürmorta nasıl ekleyebilirim demek. Figür öğrendiysem mekanın içine bir figürü nasıl yerleştirebilirim diye düşünmek. Bunların hepsi birleştiği noktada çizimler güzelleşmeye başlıyor ve ilerleme kat edilmeye başlanıyor. Dolayısıyla sabır içinde çizmeye devam etmek çok çok önemli. Özellikle resim alanında çok fazla sabırsız olduğunu görüyorum insanların. Tabii ki bu sabırsızlık da anlaşılabilir bir durum. Çünkü emek veriyorsunuz ve hemen karşılığını görmek istiyorsunuz. Eğer çalışıyorsanız, resim yapıyorsanız, çizim yapıyorsanız ve kendinizi kandırmadan çalışıyorsanız karşılığını alacağınızı düşünüyorum. Ben aldım, almayanı da görmedim gerçekten. Almayan sadece çalışmayan oluyor genel anlamda. Bir sonraki çok karşılaştığım şey, ben yetenekli miyim, yeteneksiz miyim konusu. Çizim bazına baktığımızda yeteneğin gerçekten hiçbir önemi yok. Yani siz çalıştığınız sürece çok yeteneksiz de olsanız emin olun çok güzel çizimler yapabilirsiniz. Olay burada istikrarla, disiplin içerisinde motivasyonunuzu koruyarak, motivasyonunuz bazen olmasa bile o çizim disiplininizi koruyarak çalışmak çok önemli. Çünkü çalışmadığınızda şöyle oluyor. Bende de geçerli. Mesela üniversiteye hazırlandığım dönemde ya da çizimimin ilk bir ikinci senesi, yani çizim yapmayı öğrendiğimin ilk bir iki senesinde yapıyorum, olmuyor, çizdiğim şeyi beğenmiyorum, Beğenmediğim için yapamıyorum gibi böyle enerjim düşüyor, moralim bozuluyor. Çizmeye devam etmek istemiyorum. Çünkü yaptığım şey gözüme güzel gelmiyor. Ama şu andan baktığım zaman o zamanki sürecime o çizimi çizmek dışında daha güzel hale getirebilecek hiçbir şey yok. Dolayısıyla ne olursa olsun çizimden vazgeçmemek, eğer amacınız buysa, eğer bunu öğrenmeyi gerçekten çok içten istiyorsanız disiplinli bir şekilde çalışmak burada olay. Şöyle bir şeyden de bahsetmek istiyorum. Çizim yaparken referans kullanmalı mısınız, kullanmamalı, kullanmamalı mısınız? <laughs> Referans kullanmamın sebebi nedir? Bu ister gerçek dünyada birisine bakarak çizim yapmak olsun ya da bir objeye, bir nesneye bakarak çizim yapmak olsun. Bu da bir referanstır. Ya da e, dijital ortamda bir görsel üzerinden referans alarak ilerleyebilirsiniz. Bir şeyi ilk defa çiziyorsanız, bir şeyin teknik olarak nasıl olduğunu bilmiyorsanız o zaman referans kullanmak zorundasınız. Referans kullanarak ben o nesneyi farklı farklı açılardan çizdiğim noktada o nesneyi üç boyutlu olarak daha rahatlıkla hatırlamaya başlayacağım. O referans ne işime yaradı? O nesneyi üç boyutlu şekilde her yönünden ben çizmiş oldum, pratik etmiş oldum. Ne yapacağım? Bu pratikler iyice bana yerleştiği noktada ben zaten bu nesneyi imgesel olarak çizebilmeye başlayacağım. Mesela diyorsunuz ya, bir şeyi görerek çizebiliyorum ama imgesel çizemiyorum. Neden bu yaşanıyor? Çünkü yeterince görerek çalışmamışsın. Yeterince görmediğin için, o nesnenin detayını bilmediğin için o nesne imgesel olarak zihninizde canlanmıyor. Aslında bütün sebep bu. Bir şey imgesel olarak zihninizde canlanmıyorsa sebebi o şeyi yeterince görerek çalışmadığınız için oluyor. Şöyle diyenler de oluyor. Ben aslında görerek de çizdim, yapabiliyorum da, çok çizdim ama yine de olmuyor. Yine de imgesel çizemiyorum. Yine bir diğer sebep de şu olabilir. Bir nesnem vardır. Bir nesneyi mesela şöyle bu bardaktan düşünebilirsiniz. Ben bu bardağı hep bu açıdan çiziyorum. Hep ama ya da bu açıdan çiziyorum. Çok böyle oynamalar yapmıyorum bu bardağı görerek çalıştığım noktada. Ve hep bu açıdan çiziyorum. Bakın mesela silindir ama ben bu bardağı biraz aşağı indirebilirim, yukarı çıkarabilirim. Rakursiye girmiş şekilde çizebilirim. Çok farklı şekillerde çizebilirim. Ben eğer sadece bu pozisyondan bu bardağı çizmeye devam ettiğim sürece bu bardağı ben sadece imgeselde, hayalden çizdiğimde sadece bu aklımda kalacak. Yani bu form aklımda kalacak. Rakursili hali içi dolu olduğu için eğemiyorum. <laughs> Rakursili hali ya da ters dönmüş ya da başka bir hali yok bu bardağın. Sadece bu hali. Anladınız diye düşünüyorum anlatmak istediğim şeyi. Yani bir nesneyi çizerken, pratik ederken o nesneyi hep çevirerek çalışmanız çok çok önemli ki o nesnenin formları temel olarak hangi formlardan oluştuğunu çok daha rahat çözümleyebilin. Aslında zaten Bütün obje çizme mantığı bunun üzerinden şekilleniyor. Temel formlar, ben bu nesneyi hangi form üzerinden çıkarabilirim? Bu nesneyi farklı bir açıda gördüğümde bu formlar nasıl şekillenir? Rakursiye girdiğinde ne olur? Perspektife girdiğinde ne olur? Bunu bundan ibaret aslında. O yüzden referans kullanmak olayını çok kafaya takmayın. Görerek çalışın. Gördükten sonra ve nesnenin nasıl çizildiğini anladıktan sonra hızlanma aşaması olacaktır. O noktada hızlanırsınız. Ben bu nesneyi çizmeye başlar başlamaz daha nesnenin formlarını çözümlemeden hızlanmaya çalışırsam kendime zarar vermiş olurum. Çünkü orada amacım hızlı çizmek olmamalı. Orada amacım bu nesnenin formlarını çözümlemek olmalı. Bu, bu formu çözümledikten sonra hızlanacağım. Çünkü zaten artık nesne kafamda oturdu. Artık hızlanma zamanı. O şekilde düşünebilirsiniz. Yani dedik ki referans görseli kullanmak iyidir, hoştur, güzeldir dedik. Bir sonraki düşünmemiz gereken şey nasıl referans görselleri seçmeliyiz? Kendime sormam gereken iki soru var. Eksiğim ne ve neyi öğrenmeyi amaçlıyorum? Şimdi ben eğer mesela anatomiyi çok fazla çiziyorum çizimlerimde. Çok fazla figürlerimde anatomi gösteriyorum ben. Öyle bir insanım mesela. O zaman benim çalışırken ve bunu daha normalize etmek istiyorsam eğer, o zaman ne yapacağım? Kas yapısını çok daha yumuşak bir şekilde çözümleyen görseller üzerinden referans almam benim için iyi olacak. Ya da ben mesela perspektifte zorlanıyorum. Perspektifte zorlanıyorsam o zaman öncelikle ufuk çizgisi ve kaçış noktası yerleştirmek, bunların ne anlama geldiği, sonrasında tek kaçışlı perspektif, küpler, dikdörtgenler, prizmaları, kendi amacınıza hizmet edecek çizimleri bulmanız lazım. Benim amacım kumaş çalışmaksa o kumaşın içine bir insan yerleştirmeden kumaş çalışmamalıyım. Neden çalışmamalıyım? Çünkü o kumaş insan üzerinde şekillenen bir şey. Veya bir natürmort mu yapıyorum? O zaman alttaki zemini yerleştirmek durumundayım ki o zemine değdiğinde kumaşın akış yönünü, nasıl aktığını, nasıl kenara kıvrıldığını görebilmek için, algılayabilmek için. Figür çalışırkenki amacım anatomi ise o zaman giysileri olan figür çalışmamalıyım. O zaman figürün nü bir şekilde, giysisi olmayan bir şekilde seçmeliyim ki anatomiyi görebileyim. Ayrı ayrı da çalışabilirsiniz anatomileri, kas yapısını ayrı ayrı da çalışabilirsiniz. Ama genel olarak hareketi göstermek figürde çok çok önemli bir şey. O yüzden figürdeki hareketi göstermeye çalışırken yani ben neredeyse bir, bir buçuk sene boyunca sadece nü figür çalıştım. Hatta giysi giydirmeye gerçekten çok çok sonradan başladım. Hep anatomi çalıştım. Yani hep anatomiyle nü figürler çalıştım. Çünkü orada kas yapısını çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Ben anatomi çalışacağım diye Kaban giymiş bir figür çalışıyorsam eğer yanlış yapıyorum. Yanlış referans görselindeyim. Bir sonraki adım, düz anatomi bilmiyorsunuz mesela. Şöyle söyleyebilirim. Ben daha figür çizmenin en başındayım. Figür çizmenin en başındayken büyük rakursili tepeden e, görünen figürler çizmeye çalışıyorsam yanlış yapıyorum. Yanlış referans görselindeyim. Daha stabil hareketleri olan figürleri seçmem benim için çok daha anlamlı. Anatomi, perspektif ne çalışıyorsanız eksikleriniz ne? Bu eksiklikleriniz doğrultusunda ne yapabileceğinizi düşünmeniz önemli. Kesinlikle pes etmeyin. Kesinlikle her zaman çalışmaya, çizmeye devam edin. Bunun bir formülü yok. Yani mesela şöyle bir şey var. Ee, geçen gün Instagram'da şey paylaştım. İşte çizime yeni başlayan bir çizer misiniz yoksa profesyonel çizer misiniz diye. Orada diyorum ki çizim sürecimi duygusal durumumu belirlemiyor, çalışma sistemim belirliyor diyorum. Birisi de demiş ki bu, bu sistemi nasıl uygulayacağız? Orada size bir çözüm yolu kimse sunamayacaktır. Hiç kimse sunamayacaktır. Yapacağınız şey çalışmak çünkü. Yani anatomi çalışabilirsin, perspektif çalışabilirsin diyebilirim herhangi bir insana, size diyebilirim. Ama yine çalışmak istemediğiniz günlerde kalkıp çizimin başına oturacak kişi sizsiniz. Yani benim için de bu geçerli. Kimse bana işte sabah yedide sekizde hala bile öyle şu an çizim yaptığımda işte hadi Tuğçe çizim yapmaya başla demiyor. O yüzden insanın bu disiplini kendi içinde edinmesi gerekiyor ve bunun öğretilebilir bir tarafı olduğunu düşünmüyorum. Deneyimle yapa yapa öğrenilen bir şey. İstikrarlı bir şekilde bir şeye karar verip buna devam etme güdüsü aslında diye ben düşünüyorum. Videoları beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Çünkü YouTube'a video çekmeyi gerçekten seviyorum. Fakat beğenilmediğinde, yorum yapılmadığında videolar önerilmiyor. Ne kadar güzel video olursa olsun hiç fark etmiyor. O yüzden yorumlarınız, düşüncelerinizi duymak benim için çok çok önemli. Instagram'da da bu arada her gün içerik paylaşmaya devam ediyorum. Oraya da böyle tıklarsanız, bir göz atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.